Herkese merhabalar. Ben Şükrü Balcı, Remaxikon Gayrimenkul Danışmanı. Sizlerle şimdi tekrar bir üç yüz altmış daire gezisinde beraberiz. E, gezeceğimiz daire Altayçeşme'de Minibüs Caddesi'ne ikinci paralelde. beş yaşında binamız. Ara katta e, dairemizin konumu. E, videomuz üç yüz altmış derece. Lütfen ben size daireyi gezdirirken elinizle ekrana dokunup sağa sola, yukarı aşağı ekranı çevirerek detaylara bakabilirsiniz. Dairemizden içeri giriyoruz. Hol bölümünü görüyorsunuz. Solda vestiyer bölümümüz var. Sağdaki ilk bölüm mutfak bölümü. Ekrana dokunup lütfen detaylar için sağa sola yukarı aşağı ekranı çevirebilirsiniz. Burada bir balkonumuz var. Geniş, <clears throat> oturulabilir bir balkon. Burası da cephemiz. Bakın aşağıya da bakabilirsiniz. Sağa sola yukarı aşağı ekranı çevirerek bölge detaylarını da görebilirsiniz. Hemen karşımızda gördüğünüz kapı salon. Salondan da balkona çıkış mümkün. Evet, mutfağa tekrar giriyoruz. Ve diğer bölümlerimize doğru gidiyoruz. Karşımızda vestiyer bölümü var. Mutfağımızın hemen yanında salon var. Salon kare şeklinde yerleşim planını rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir alana sahip. Bakın karşı tarafta da mut-, e, mutfaktan çıktığımız balkon bölümüne buradan da çıkışı görüyorsunuz. Evet, devam ediyoruz buradan. Gece holüne geliyoruz. Sağda ilk odamız. Bakın şöyle sağda bir dolap, solda yatak. <clears throat> Dikdörtgen kare arası yine bu oda da oldukça kullanışlı. Karşısında genel banyomuz var. Evet, büyük bir duşakabin. Sağda lavabo bölümü, geniş, ferah bir banyo. Hemen solda banyonun yanında diğer odamız var. Evet. Cepheler genelde tamamen açık. Çok yakın markajda bina görünmüyor. O yüzden aydınlık ve ferah. Binamız beş yaşında, dairemiz ara katta. Evet, burası da yatak odası bölümü. Şöyle bakın. Sağda dolap bölümü var. Yatak tam karşıya konumlandırılmış. Burada da istediğiniz gibi yerleştireceğiniz bir duvar bölümü var. Altayçeşme'deki satılık üç artı bir dairemizin detayları ile ilgili bana ulaşabilirsiniz. Gezime katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum.